Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aslı Şimşek. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ritüeller hakkında bilgiler paylaşacağım. Ritüeller biliyorsunuz çok moda oldu günümüzde. Doğal taşlarla da uğraştığım için çok fazla talep gelmekte ritüeller hakkında. Ritüeller hakkında bilgileri de açıkçası okuyorum arkadaşlar ve dinliyorum da. Ritüel benim için aslında bakılırsa simya demek. Ritüeller hakkında ben bir video izledim arkadaşlar. Bir Instagram videosu, bir astrolog, bir de takipçisi çok sayıda olan bir insanla çekilmiş bir video. Çok güzeldi her şey videonun başlangıcında. İşte gökyüzünün enerjisi bahsediliyordu, burçlardan bahsediliyordu ki gerçekten astroloji okuduğum için de biliyorum ki gerçekten o dolunay gerçekten çok güzel bir gökyüzü enerjisine sahipti. Açılar çok iyiydi. Gel gelelim ki ritüeller kısmına. Ritüeller kısmı çok moda olduğu için tabii daha çok konuşuldu. Ben orada canlı yayında daha çok katılımcıların yazdıklarına dikkat ettim. İşte ritüellerde bir doğal taş talep edildi. İşte bir mavi mum talep edildi. İşte tütsünün bile bir çeşidi vardı. Adaçayı tütsüsü talep edildi. Katılımcılar da tabii ki şöyle geri döndüler. Benim mavi mumum yok ki, işte benim adaçayım yok ama işte şu tütsüm var, bu olur mu? İşte bu taşım yok, niyetimi yapabilir miyim? Ve geri bildirim olarak da kişilere şöyle bir bilgi geldi. Hayır, mavi mumunuz olması gerekiyor. İşte bu doğal taşınız olması gerekiyor ve bu tütsünüz olması gerekiyor. Ve oradaki insanlar o zaman ben bugün bu niyeti edemeyecek miyim? Me döndü olay. Ve ben orada kilitlendim arkadaşlar. Yani bir niyeti nasıl bir enerji blokajı konuluyor? Bir onun hayret içerisinde kaldım. Sonuçta niyetse duayla da yapılabilir bu iş. Yani artık neye inanıyorsanız, sonuçta her inanca saygımız var. Her şekilde yapılabilir. Şu bir gerçek ki arkadaşlar, enerji diye bir şey var. Gerçekten yani enerji hakkında bilgiler okuyun, edinin. En basit örneği ruhumuz var ve ruhumuz bir ışık. Bu bir enerji. Yani enerjiyle faydalanan, şu anda enerjiye inanan çok daha fazla da insan var. Çünkü faydalanıyorlar. Hastalıklarda da faydalanıyorlar. Batı'da nasıl hastanelerde Reiki uzmanları çalışıyorsa, bazı ülkelerde Reiki şifa enerjisi sağlık sigortalarında geçiyorsa, bunlar hakkında video paylaşmıştım, sizler de biliyorsunuz. Gerçekten var olan bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi gel gelelim ki ritüellere. Bu da bir enerji ama simya ile yapılan bir enerji arkadaşlar. Bana göre öyle. Benim nacizane fikrim. Yani herkesin düşüncesine ve fikrine ve inancına her zaman saygılıyım. Çünkü kolektif bilinç diye bir şey var. Herkesin yaratılışı farklı. Ve bunun sorumluluğunu sadece biz vereceğiz.
Ahir zamanda. Ondan dolayı inancı her zaman herkesin inancısına saygım var. Ritüeller hakkında da benim inancım bir simya olduğu için ritüelleri de okuyun diyorum arkadaşlar. Başlangıçta simyanın tarihini, simyanın neden yasaklandığını, simya hakkında bilgiler okuyun. Ondan sonra ritüel yapıp yapmak istemediğinizi bir düşünün. Yapmak istediniz. Ola ki yapabilirsiniz de. İşte o zaman da mavi mumum yok ki beyaz mum olur muyu sormayın arkadaşlar. Yani hiç kimsenin bilgisini bir niyette, hayrınıza olan bir niyette ve hayırlı olacak bir niyette kimseyi araya sokmanıza gerek yok. Yani beyaz mum değil, isterse hiçbir şeyiniz olmasın, bir bardak suyunuz olsun. Niyetinizi nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde yapın. O şekilde iç huzurunuzu bulun diyorum. Benim nacizane fikrim bu. Çünkü ritüeller artık şu açıdan da benim için olumsuz. 10 yaşındaki bir çocuk da benim izlediğim videoyu izleyebilir arkadaşlar. Sosyal medya o kadar açık, her şeyi biliyorsunuz. Şimdi 10 yaşındaki bir çocuk bizim kadar hayatta deneyimi yok. Bizim kadar artık yaş aldığımız için bilinçli şeyler yapabilir mi? Onu düşünmek lazım. Şimdi 10 yaşındaki çocuk kendi hayrına olmayacak bir şeyi istediğini düşünün. Ve gökyüzünün enerjisi o kadar güzel ki ve gerçekten zaten çocuklar benim için saf ruhu temsil eder. O enerjiyle bir de simyayı kattı işine diyelim. Ve oldu. Şimdi kim sorumlu bu çocuğun olumsuz yaşayacağı deneyimden? O videoyu çekenler mi sorumlu? Ya da bu bilinci çok fazla ifade edenler mi sorumlu? Biraz bazı şeylere dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani o videoyu çekenlerin en basit örneği bir yaş sınırı koysunlar. Anlatabiliyor muyum? Artık olumlu şeyler duymak istiyoruz arkadaşlar. Olumlu işler yapmak istiyoruz. Olumlu insanlara fayda. Çünkü insanlar artık en basit örneği özgürlüğümüz kısıtlandı. Artık olumlu şeyler yaşamak istiyoruz. Ve insanlara faydası olacak işlerle uğraşmak istiyoruz. Bundan dolayı da biraz daha bilgi çerçevesinde ve gerçekten de ulaşılacak kitleye ulaşılsın bilgiler. Umarım ne demek istediğim anlaşılmıştır. Ne bileyim 10 yaşındaki kişi o videoyu izlemesin mesela. O simyayı yapmasın yani. O ritüel denilen şey benim için simya olduğu için o simyayı yapmasın, gerçekleştirmesin. Çünkü gerçekten doğru kullanıldığında o enerji gerçek olabiliyor arkadaşlar. Yani en önemli şey her videomda dediğim gibi enerji, ruh. Ruhunuz, enerji bedeniniz iyiyse, temizse, inanın ben bu işlerle uğraştığımdan beri hayat düzleminden o kadar fazla soyutladım ki kendime. Çünkü insanlara faydam olduğunu görüyorum. Ve bu benim için olağanüstü bir duygu. İnsanlar dua ederek Geri bildirimde bulunuyorlar. Bunun tarifi yok. İnsanların iyileştiğini duyunca nasıl mutlu olduğumu anlatamam sizlere. Tabii ki Allah vergisi yeteneklerimiz de var. Her insanda olduğu gibi diyorum. Her insan gerçekten enerji bedenini saf tuttuğunda ve güçlü olduğunda bence yetenekleri de ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Ve bunlarla birlikte, eğitimlerle de birlikte daha da güçlenerekten insanlara elimden geldiğince fayda sağlıyorum arkadaşlar. Diğer bilgilerle de her kaynağı okuyorum. Her kaynaktan bilgi ediniyorum. İşte ritüelleri de bu şekilde değerlendirin, olur mu? Her kaynaktan bilgi edinin. Her kaynağı bir sorgulayın kafanızda. Bilincinize gerçekten yatıyor mu? Gerçekten doğru mu? Ya da hayırlı bir şey mi yapıyorsunuz? Umarım bu videomda doğru ifade etmişimdir kendimi. Çünkü çok moda olan bir konu olduğu için çok farklı da algı yaratabilir diye düşündüğüm için çok dikkatli seçtim cümlelerimi, inanın. Çünkü bir taraftan da bu kadar çok talep aldığım için de artık gerçekten daha da fazla kitleye ulaşsın istedim bu bilgi. Ya da benim düşündüklerim. Çünkü bu işlerle uğraştığımız için bu konularda daha çok fikrimiz var arkadaşlar. Bundan dolayı ritüeller yaparken de ister beyaz mumunuz olsun, ister adaçayınız, <laughs> tütsünüz olsun, ister doğal taşınız olsun veya olmasın. Ettiğiniz dualar, ettiğiniz niyetler, her şeyiniz size ait arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar diyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Sevgiler diliyorum.